Herkese merhabalar. Derya ile Cilt Bakım Sırlarına hoş geldiniz. Yıpranmış, kuruyan, kendine gelemeyen ve neme ihtiyacı olan saçlar için mükemmel bir tarifle karşınızdayım. Biz kadınlar saçlarımızı ne kadar özen gösterirsek gösterelim, yıpranmanın önüne geçemiyoruz. Bunların sebeplerinden olan hava şartları, toz, duman, saçımıza uygulamış olduğumuz boyalar, açıcılar, ilaveten fön, perma, bunlar saçımızın yıpranmasını hızlandırıyor. Bunları hepimiz çok iyi biliyoruz. Saçlarımızın ihtiyacı olan neme bugün fazlasıyla tedarik edeceğiz. Gerçekten çok etkili bir maske, çok güzel bir maske. Saçımızı ilk yaptığımız andan itibaren ciddi anlamda göze görülür bir parlaklık, bir nem elde edeceğiz. Sizlere bunların garantisini veriyorum. Ben malzemelerimi yavaş yavaş hazırlayayım. Daha sonra tekrardan ekran karşısında olacağım. Evet, malzemelerimiz hazır arkadaşlar. Şimdi ekrana da yavaş yavaş gelecekler. Dediğim gibi yapımı çok kolay, uygulaması yine çok kolay. Her zaman hedefimiz neydi? Evimizdeki olan malzemelerle. Maalesef ki kimyasal olan saç bakım ürünleri saçlarımızı nem kaynağı yerine saçlarımızı daha çok ağırlaştırıyor. Çok çabuk yağlanmasını sağlıyor. Biz bunu ağırlaştırmadan, yağlanmasını hızlandırmadan saçımızı nemlendireceğiz. Maalesef ki saçlar ağırlaştığı zaman kullanılan bir kimyasal maddede zannediliyor ki saçlarım nemlendi. Hayır, o saçlar sağlıksız bir şekilde ağırlaşıyor arkadaşlar. Lütfen bunun farkına da dikkat edelim diyorum. Ben karışım başlıyorum. Yoğurt. Yoğurt biliyorsunuz ki benim vazgeçilmezim. Cildimiz için de çok çok önemli. Cildimizdeki mikropları öldürmede çok faydalı biliyorsunuz. Bunu aynı zamanda saçımız için de yapıyor. Hem nemlendirecek. Aloe vera jelimiz. Gerçekten bulunmaz nimetlerden bir tanesi aloe vera jelimiz. Hindistan cevizi yağı katı olursa çok daha iyi olur arkadaşlar. Fakat ben daha önce bulamamıştım. Bu sebepten dolayı büyük Hindistan cevizi yağı aldım. Eğer e, elinizde katı varsa onu kullanın ya da yeni alacaksanız katı almanızı tavsiye ediyorum. O çok daha bundan etkili. Ha, bunun etkisi var mı? Kesinlikle var. Ben şu an göstermelik için yapıyorum. Videom bittikten sonra aynı şekilde kendimi de uygulayacağım. Ölçülerini arttırarak. Şöyle.
Unutmadan şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, Hindistan cevizi elinizde yoksa zeytinyağı var onu kullanalım demeyin lütfen. Çünkü bu maskemizde zeytinyağı gerçekten olmuyor. Saçlarımızı dökmeye ve ağırlaştırmaya sebep oluyor arkadaşlar. Normalde önerebiliyorum. Bazı videolarımda söylüyorum. Ee, diyorum ki Hindistan ceviziniz, ceviziniz yoksa zeytinyağı kullanabilirsiniz diye. Ama bu maskemiz için kesinlikle kullanmıyoruz. Dediğim gibi saçımızı daha çok ağırlaştıracak ve yağlanmasını hızlandıracak arkadaşlar. Değişik bir koku yayıldı şu an. Bu yeni çıkan şeyler var. El blenderları böyle küçük e, robot gibi. Karıştırmada çok büyük kolaylık. Özellikle yumurtanın akı karıştırmada çok çok zorluk oluyor biliyorsunuz. Aloe vera jeli de aynı şekilde karıştırmada büyük bir problem oluyor. Ben onlardan almayı düşünüyorum ve görüyorum internette genelde çok kullanışlı, çok şey. Eğer sizler varsa o çırpıcılardan, çırpıcı mı diyoruz artık onu, blender mı diyoruz? Neyse, adı neyse onlardan kullanabilirsiniz. Karıştırmada çok çok güzel oluyor. Ben de en yakın zamanda onlardan almayı düşünüyorum. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Şöyle. Metal olduğu için pek canım istemiyor benim onları da. Biliyorsunuz metal hani iyi olmuyor. Genelde tahta kaşık kullanıyoruz. Ama arada yumurtanın beyazı ve aloe vera jellerin karışımında kullanabiliriz. O kadarcık istisna yapalım. Çünkü bilenler çok iyi biliyor. Gerçekten çok çok zor karışıyor. Şöyle benim maskem hazır. Uygulamasını daha önce söylemiştim ama ben yine tekrar etmek istiyorum arkadaşlar. Saç diplerimizden şu şekilde göstereyim hatta. Saç diplerimizden boya sürer gibi yapıyoruz komple. En sonunda ise arkadaşlar saçlarımızın masajını yapıyoruz. Kan dolaşımı hızlanması için saç diplerimizin masajı aynı cildimizdeki gibi saç diplerimizdeki masajları da gerçekten çok iyi olur. Saç dökülmesinin önüne geçer ve saçlarımızın hava almasına yardımcı olduğu için saçlarımız için gerçekten güzel ve etkili bir masaj. Evet, maskemiz hazır. Saçlarımız da hazırdır. Buna eminim. Şöyle daha önce de söyledim. Yine söylüyorum. İzleyecek olduğunuz ilk videom belki buna denk gelmiştir. O yüzden tekrar etmek istiyorum arkadaşlar. Saçımızı maske uygulamadan önce saçımızın temiz olması önemli. İlaveten de saçımız kesinlikle nemli olmalı.
Neden nemli olmalı? Çünkü saçımız nemli olduğu zaman saçımız maskeyi çok daha rahat kabul ediyor ve faydasını daha fazla gösteriyor. Bu maskemizi haftanın iki günü kullanabilirsiniz. Üç gününü çıkarmaya gerek yok. Hani o şekilde abartmamıza gerek yok. Şöyle bir şey de söyleyebilirim. Bu maskemizi aynı zamanda cildimize de uygulayabiliriz. Çünkü yoğurt, aloe vera jeli ve Hindistan cevizi yağı cildimizi de nemlendirecektir. Parıltı, ışıltı katacak. Cildimizin de nemlenmesine yardımcı olacak. Cildimizi daha parlak ve daha ışıltılı gösterecektir. Bu da aklınızda bulunsun. Eğer maskenizden kalan olursa kesinlikle çöpe atmayın. Yüzünüze, boyun bölgenize, dekolte bölgenize, ellerinize ve kollarınıza rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Eğer benim maskemden kalan olursa ben öyle yapıyorum, öyle yapacağım. Sizlere de tavsiye ediyorum. Evet, yine bugün videomun sonuna geldik. Sizlerle bir şeyler paylaşmayı, bilgi alışveriş yapmayı gerçekten çok seviyorum. Çok da mutlu oluyorum. Beni takip ettiğiniz için, güzel yorumlarınız için, destekleriniz için tekrar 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 çok ama çok teşekkür ediyorum sizlere. Evet, yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.